Evli çiftler, evli çiftler. Şimdi zina haram. Zina haram. Bekar zina yaparsa sopa cezası var. Evli zina yaparsa ölüm cezası var. İslam hukukuna göre söylüyorum. Evlenip de cinsel ilişkiye girdiği zaman bir, iki, iki, bir çift zevk yaşayacak ya, eğlenecek. Ama o zevki yaşarken Allah onlara cennette bir köşk yapıyormuş, biliyor musunuz? Kendi karısıyla, nikahlı karısıyla, kendi nikahlı kocasıyla birleşenlere Allah cennette köşk yapıyormuş. Sebep neden? Allah'ımız diyor ki isteseydi bu kullarım haramdan da bu zevki tadabilirlerdi. Öyle mi? İsteseydi bu kullarım haramdan da bu zevki tadabilirlerdi. Ama benden korktular. Beni sevdikleri için nikah kıydılar. Bu işi helale döktüler. Ben de bu yaptıkları zevkten dolayı onlara cennette bir köşk bağışladım dermiş. Hem de her defasında ha beyler. Her defasında, bir kere değil.